Hoş geldiniz tekrardan değerli izleyenlerim. TÜRKİYE'NİN özellikle TİŞRİN'DEN neden beklediğini, Tişrin olayının neden bu kadar uzun sürdüğünü söyleyen birçok değerli kardeşimiz oldu. Aynen, haklılar. Tişrin'de niye bu kadar bekledik? Bunun nedenini açıklayacağım şimdi. Bunun cevabı da dün geldi aslında. Cevap şu şekilde. Dendi ki TÜRKİYE bölgede çok yoğun ve etkili zaten operasyonları yürütüyor. Tişrin'de belli tüneller, oyuklar, tahkimatlar, savunma hatları, silahların depolandığı tüm alanlar ne yapıldı değerli arkadaşlar? Bunların hepsi evet bir bir vuruldu, vuruluyor. Buraya kadar her şey iyi. Dendi ki ya buzdağı niye almadık? Barajı hemen alabilirdik. Hızlı ilerleyebilirdik dediler. Haklılar da. Tamam, buraya kadar her şey iyi. Ama ne oldu? Tabii ki burada bir neden vardı. Bir diplomasi yürümüş. Yani iki devlet arasında, SURİYE ve TÜRKİYE arasında bir diplomasi yürümüş. Demiş ki Şara, bizim üzerimizde büyük bir baskı var. Yeni kontrol ettiğimiz bölgelerde de istikrarı korumamız gerekiyor. Ve yeni tehditler çıkarsa aldığımız bölgelerde de risk alırız. Böyle bir bahane sürmüşler ve demişler ki TÜRKİYE'NİN Kamışlı'dan, evet Şara diyor bunu, dün demiş. Evet, SURİYE Devlet Başkanı Sayın Şara demiş ki TÜRKİYE öyle bir operasyon yapacaktı ki aynen Arap'tan girecek, Kamışlı'dan çıkacak. Ama biz son anda o SURİYE PKK'sına bir teklif götüreceğiz demiş Şara. Silah zoruyla değil, sulh yoluyla şu silahları bırakın. Neden? Burada amaç ne? Daha az yıpranmak, Batılı devletlerin tepkisini çekmeden bu işi bitirmek. Ama diyor ki Şara, zayıf ihtimal diyor. Pek silah bırakmaya niyetli değiller. Şimdi TÜRKİYE'ye geldi. TÜRKİYE'ye geldiğinde tabii ki dozajı daha sert açıklamalar yapacak PKK için. Ve bu açıklamaları da yaptı. Çünkü TÜRKİYE'de bu açıklamaları yaptığında görüşmeler de gerçekleştirdiği ve Suriye'de Şam'a kadar ilerlediği zaman çok defa görüştüğü isimlerle görüştü. Kim? Tabii ki Milli İstihbarat Başkanımız Sayın Kalın, Dışişleri Bakanımız Sayın Fidan. Yani burada olanları düşünün hele siz. Buradaki denklemi karış karış biliyoruz. Bir Tişrin'de PKK'yı iyiden iyiye bunalttık ve kayıp vermeden böyle bir güzellik yaptık politikamızda. Ama Tişrin'de neden bu kadar beklendi diyenlere SURİYE ve TÜRKİYE arasında gizli bir mekik diplomasisi yaşanmış. Şara bulundukları yeri kontrol ederken, Şam ve diğer bölgeleri kontrol ederken yukarıda yeni denklemde ve yeni devletlerin, bazı devletlerin koruduğu bu denklemde yıpranmayalım demiş. TÜRKİYE'NİN girmesini de geçici anlamda böyle bir cümleyle engellemiş. Ama Ankara'da kendisini kulağına şu söylendi.
Artık geliyoruz Şara. Artık bu iş tamam. Biz bekleyeceğimiz kadar bekledik. Tabii ki de Şara gelmiş düşüncemize. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Şara'yla görüşürken yanında bu bölgeyi karış karış bilen iki isim var. Hem Sayın Fidan hem Kalın. Türk Dışişleri Politikası'nın bu mekik diplomasisinin Batı ile Orta Doğu arasındaki bu dengeyi ve bu politikaların Türkiye'ye daha lehte dönmesini sağlayacak bir akrasyonu bu isimler koordine ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da koordine ediyor. Ve önemli olan bu takımın, bu dışişleri takımının güçlü işlemesi. TİŞRİN'de neden beklemişiz? Biz orada PKK bize şu kadar kayıp verir diye aslında beklememişiz. Bizi de yanıltan durumlar oldu. SURİYE Devlet Başkanı bizzat ağzından bunu söyledi. Dedi ki TÜRKİYE bir girecekti Kamışlı'dan, bir girecekti aynen Arap'tan, çıkacaktı Kamışlı'dan. Aynen kendi sözleri. Ama tekrar söylüyoruz. Ankara'ya geldiğinde bu işte sürenin artık kalmadığı ve Türkiye'nin gözünü kararttığı ve gerekeni yapacağı söylendi. İnanılmaz ve gerçekten hoşumuza giden durumlar bunlar. Ne yapıldı? Tabii ki geldiler gülerek ve sevinçle Beştepe'ye doğru ilerlediler. Biraz daha görüntüyü büyütelim. Daha iyi görün isterim. Ağzı kulağında Şara'nın. Çok mutlu. Erdoğan da mutlu. Esad'dan kurtulmanın, o bölgeden gelecek bir kamburun, o bölgeden gelen o yıpratmanın da etkisi kalktı artık. ABD yapayalnız kaldı Suriye'de ve bir taraftan oradan çıkmamaya çalışıyor ama Trump diyor ki çıkalım, daha kepaze olmayalım diye. Çünkü bölgede onlara alan kalmayacak. TÜRKİYE ve Suriye'nin şu anki hükümeti eşgüdümlü ve terörü sonlandırma amaçlı. Malumunuz Suudi Arabistan'a ziyaret gerçekleştirdi Şara. Bildiğiniz üzere ekonomik kalkınmaya ihtiyaç var. TÜRKİYE bu ziyaretten haberdar. Böyle bir ziyaretin olmasını, ilk ziyaret olmasını da yadırgamadık. Gerçeklere ve gerçekliğe dikkat eden bir tabii ki durumdayız. Askeri anlamda biz, ekonomik anlamda da Suudi Arabistan desteklesin. Bu bizim mali, bu bizim imar işlerine girmeyeceğimiz, bu bizim enerji kaynakları ile ilgili konsorsiyumlara girmeyeceğimiz anlamı taşımıyor. Yanlış anlaşılmasın. Kısa vadede nakit ve likidite sıkıntısını çözmede bu kardeş ülkelerinde katkısı çok büyük olacak herhalde. Katar Devlet Başkanı'nın ağzı kulaklarına evet varmıştı neredeyse. Katar Emiri gerçekten muazzam bir isim bu bölgede.
Barışın korunmasında ve evet burada özellikle TÜRKİYE lehine politikalarda muazzam örtüşüyor. Evet gitti, ağzı kulaklarında çok mutlu oldu. Şam'a yukarıdan baktı. Çünkü burada kardeş bir ülkenin olması büyük bir sevinç kattı. Katar'a daha büyük sevinç katar bu durumlar. Evet, gördüğünüz gibi bu kardeş ülkelerle görüşmesi, Katar'la görüşmesi, yakında AZERBAYCAN'ın da liderinin Aliyev'le de görüşmesini isteriz. Çünkü enerji kaynaklarının Kuzey Suriye'den Akdeniz'e aktarılması da önemli. Sayın Aliyev'in de artık Şara'yla görüşmesi, Şara'nın AZERBAYCAN'a da gitmesini gerçekten isteriz. Çünkü AZERBAYCAN'da kilit bir ülke. Unutmayalım, Azerbaycanlı komutanların nereden nereye, evet gördüğünüz gibi SURİYE sınırında Türk komutanlarla, Türkiye'den komutanlarla, AZERBAYCAN'dan komutanların verdiği pozlar. Evet, Şam'a tepeden baktılar. Hakan Fidan'la Şara daha önce de bakmıştı. O dağdan Şam'a doğru. Yani ne anlatsak yeridir derler. Tişrin'de Türk Silahlı Kuvvetleri bir dakika beklemezdi. Verilen talimat gereği Tişrin ve çevresindeki bir taraftan tüneller ve tahkimatlar yok ediliyor. Olası harekattaki şehit sayısının çoğalması, kayıpların büyük olmasının önüne geçiliyor. Akıllıca bir politika gidiliyor ama beklemenin bir endişeden değil, hem askeri stratejiden hem de bölgede SURİYE hükümetinden gelen teklif neticesinde olduğu görülüyor. Yüzler gülüyor. Her şey yolunda. PKK'ya karşı olan mücadele ve oradan onları yok etme isteğimizi Şara'nın kulağına güzel güzel fısıldadık. Geliyoruz Şara. Geliyoruz, geliyoruz. Aynen Arap'tan gireceğiz, Kamışlı'dan çıkacağız diyoruz. Evet, gazamız mübarek olsun. Bugün bu düğüm atıldı inşallah. Tişrin'den neden bekledik diye soranlara da bu yayın güzel bir cevap oldu. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.